Dünyada namaz kılanları bilir, elindeki simidi bölüp kardeşine verenleri görür, içten dua edenleri duyar. Bir gün bütün insanlar Allah'ın huzuruna çıkacak. Dünyada iyilik eden de, kötülük eden de, inanan da, inanmayan da, paylaşan da, cimrilik eden de, zulmeden de, merhamet eden de karşılığını alacak. O büyük günde, yani ahirette Rahim olan Allah mümin kullarını çok özel karşılayacak. Onları cennette sevindirecek. Çünkü ne dedik? Allah Rahim'dir. Kendisini sevenleri çok sever. Kendisine inananları, namaz kılıp iyilik yapanları, güzel sözleri, temiz kalpleri, zorluklar karşısında sabredenleri, nimetler için şükredenleri unutmadan hatırlar. Kim ödevini güzel yaparsa öğretmen ona peki verir, değil mi? İşte onun gibi. Biz de bu dünyada ödevlerimizi güzelce yaparız. Rabbimizin Rahim ismini öğreniriz, kalbimizde tertemiz tutarız. Güzel sözler söyler, iyilikler yaparız. Rabbimizin sözünden hiç çıkmayız. İyilerle birlikte oluruz, iyilikler yaparız ve iyilerden oluruz.